Ben bu kadına tek başıma tanı koyacağım. Bir hafta beni rahat bırakacaksın.
Anlaştık.
Eğer fikrini değiştirmek istiyorsan söz vermelerin daha ötesinde bir şeyler yapman lazım.
Akut solunum yetmezliği ve ezilme sendromu yaşıyor.
Emin misin?
Semptomları gayet güzel, bu duruma uyuyor.
Bir ekibe ihtiyacım var çünkü yanılıyorsun. Kadını sonunda öldüreceksin.
Yanlış bir ilaç verseler mesela. Neler olabileceğini biliyor musun? Biliyorsun.
Çok kötü şeyler olur. Kolunda bir şişlik var.
Bu yanıldığın anlamına mı geliyor?
Ateş, yanıldın.
Yanılmadım.
Onlar burada olmuş olsaydı bu vaka günler öncesinden çözülmüş olurdu.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.